Adiliğine boncuk tak da nazar değmesin Ali Efendi. Dalından düşen yaprak rüzgarın oyuncağı olurmuş. Harcayacaklar seni bozuk para gibi. Kalp dediğin şey ev değil ki herkese bir odası olsun. Sözü yüreğinden vereceksin oğlum, <laughs> değil. Ben acılarımı böyle ard arda dizsem var ya dünyayı yirmi sekiz kez dolaşırım herhalde. Sahip olduğum iyi niyetlerin katilleri ortada. Mutlu etmeyeceksen niye meşgul ediyorsun abi? Fırtınanın karşısına dikileceksin. Kurt gibi uluyacaksın. Çakal gibi soteye yatmayacaksın. Parası da moksuz yaya benzer. Karakterine de mi estetik yaptıracaksın tatlım? O mercimek beyninden köfte yapar dağıtırım mahalleliye yemin ederim. Kadın kalbi mezar gibidir. İçine giren bir daha çıkamaz. Canım biz kaçanı kovalamayız. Geleni ağırlarız, gideni uğurlarız. Anladın mı tatlım? Sen beni daha tanımıyorsun. Ben kimseyi yarı yolda bırakmam. Ama eğer istersen müsait yerde indiririm seni Seda. Bu aşkı ikiye bölsek sana eyvah düşer, bana eyvallah. Senin kopardığın fırtına benim anca tozumu silkeler. Ulan iki dakika adam ol desem kaç dakikam kaldı diye soracaksın. Yüz verip adam ettiysek sıfırla çarpıp hiç etmesini de biliriz. Kısa mesajda bile yüz altmış karakter var. Bunlarla bir tanesi yok anasını satayım. Algılama organı olarak beynini kullanacaksın. Oturduğun şey değil. Sen paranın değil, para senin köpeğin olsun. İkinci bar neredeyse ben oraya aldıracağım kütüğümü yani. Hayal kırıklığım olma, tamam mı? Orası çok kalabalık. Tanıyamam seni. Ay canım ben sana birazcık insan ol diyeceğim ama yani seni de zor durumda bırakmak istemiyorum. Siz benim tellerimi hangi notadan vurursanız o makamdan çalar söylerim. Tuhaflık benim kafamda. Japon pazarı gibi demiştim ya. Ne alırsam bir lira işte. Oğlum benim elimi bırakan yarın ayağımın dibine düşer. Şeytan bacağını kıracağım ama erkeklere şiddete karşıyım. Kıskanç biri değilim aslında. Ama sevdiğime canım diyenin can damarını keserim. Öyle vefasızlıklar gördüm ki şu hayatta plastik vazo gibi. Düşerim, yuvarlanırım ama kırılmam. Sana bir şey olmaz canım. Dünya malı dünyada kalır. İnsansa notunu, hayvansa otunu vereceksin, geçip gideceksin. Oğlum ben Berkant'ı kalbimin geri dönüşüm kutusundan bile sildim. Bana tokat atana ben çiçek atarım ama mezarına. Kadınların şövalye sandıkları adamların aslında alüminyum folyoyla kaplı denye olduklarını anlamaları zaman alıyormuş. Eğer benimle dans etmeye kalkarsan yürümeye hasret bırakırım seni Seda. Biz aşkımızı mum gibi elimizde değil, kurşun gibi kalbimizde taşırız. Yani bir gün lazım olur diye mutluluk saklasaydım eğer şu anda çıkartıp verirdim. Yanlış kalbe misafir olduysa kalmayı değil kalkmayı bilecek. Eceline susamış çakal aslanın ayağına gidermiş. Adam olana sözümüz yok bizim. Ama eğer öyle kıvırırsan gelir alnına para takarım senin. Vallahi kızdırmasınlar beni, yemin ediyorum gırtlaklarını keser ses tellerinde ip atlarım ha.
Hayatım birine eline verip kaçasım var. Tesadüfen doğmuşum, mecburen yaşıyorum sanki.
Oğlum bu memleketin kızları Hint kızlarına benzer. Gidip böyle öküze taparlar. Sen git hatalarından çıkardığın derslere gir. Ben çıkışta ararım seni. O bana bir adım gelse Ben onun freni patlamış kamyon gibi gideceğim de. Üç kuruşluk adama beş kuruşluk değer verirsen aradaki iki kuruşluk farkla satarsın. Şarjı bitmiş fotoğraf makinesi gibiyim zaten. Kimseyi, hele seni hiç çekemem. Oğlum biz seninle nasılız biliyor musun? Hani marketlerde böyle promosyon ürünler var ya, böyle koli bandıyla bir araya getiriyorlar. Hı. O kadar alakasız çiftlerdeniz. Yani mesela ben yoğurdum, sen bulaşık teli, o derece. E sen de duş musluğuna benziyorsun ona bakarsan. Ayarlarını yapamıyorum yani. Ya yakıyorsun ya da buz gibi soğutuyorsun kendinden. Bir kadının kaderi sevdiği adamın ihanetiyle sevmediği adamın sadakati arasında çizilir. Hayatımdaki geri dönüşüm kutusu açılmaz benim. Tek bildiğim bir kalemde silerim. Sevmiyorsan söyle sevgilim. Kalbime beton döker, seni gömerim.